Birkaç gün içerisinde de zaten e, sonuçlanmış olacak.
Evet, Hızır Efe'nin arabaları.
Bu anlamda noktalanmış olabilir.
Hızır Efe nerede? Hızır Efe de burada.
E, hekimleri kurulu daha önce de bahsetmiştim.
Nerede Hızır Efe? Hızır Efe de burada.
Yine özellikle psikolog, sosyolog, psikolojisi, sosyo, sosyoloji, e, istatistik gibi alanlarda e, etkin ve yetkin kişilerden oluşan bir kurul oluşturacak.
Evet. Şimdi bir, iki, üç. Sarı araba, sarı araba neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım.
E, gibi İstanbul Bilim Kurulu gibi hastaları ilgilendiren kurumların kurulu şeklinde
Mor araba, mor araba neredesin? Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Mavi araba, mavi araba neredesin?
alan ben demin ifade etmeye çalıştım.
On, geldim ben, geldim ben. İşte buradayım.
Şu an doluluk oranı yüzde doksan dolayısıyla bu hastanelerin açılma veya başlatılma durumundan bahsetmiyorum.
Kırmızı araba, kırmızı araba neredesin? On, geldim ben, geldim ben. İşte buradayım.
Bizim şu an yüzde altmış ikiden hastanede psikolog anlatacağım.
Siyah araba, siyah araba neredesin? Hop.
altmış iki Covid'li hastalardan oluşan bir yoğun bakım sürecinden bahsetmiyorum.
Geldim ben, gel. İşte buradayım.
Bütün hastalarımızın yoğun bakım alan Covid hastalar dahil olmak üzere kapasitelerin yüzde altmış ikisinin dolu olduğu, yüzde otuz sekizinin yoğun bakımlar için söylüyorum halen boş olduğu.
Yeşil araba, yeşil araba neredesin? Hop. Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Kamyonet araba, kamyonet araba neredesin?
Antalya Hastanesi şu an bütün hastalarımızın daha yüzde elliyi Türkiye genelinde düşmedi.
Hop. Geldim ben, geldim ben.
Ama biz ihtimal dahilinde bu kapasitenin zaman e,
İşte buradayım. Gri araba, gri araba neredesin? Hop.
iki İstanbul'un iki bölgesinde iki
Geldim ben, geldim ben. İşte buradayım. Alkışlıyoruz Hızır Efe'yi.
yarın ve yarın başlaması gerektiğinde kullanmak üzere.
Bay bay yap. Bay bay yap millete. Bay bay.